Adalet mi istiyorsun yoksa intikam mı almak istiyorsun? İlişkilerinde senin canını yakan kişinin canının yandığını gerçekten görmek istiyor musun? Bunun sana katkısı ne olacak peki? İçin soğuyacak mı? Geçmişte yaşadığın şeyler yerine gelecek mi? O güzel anlar. İntikam hiçbir şey geri getirmez. Ama sen kendi yolunu, kendi adaletini kendin kurabilirsin. Kendi hayatına bakarak. İnsan yürüdüğü yolda kendi taşlarını kendi koyar. Hayatta bir bumerang gibi olduğuna göre, yani sen ne ekersen sana döneceği için sürekli bir intikam peşinde olmak ya da sürekli bir alma verme veya bir aksiyon şeklinde olmak insanı yorar. Nereye kadar yapabilirsin bunu? Şunu da hatırlatmakta da fayda var. Sen bir şey yapsan da yapmasan da işleyen bir ilahi sistem var. Kaderde, evrende, adalette, artık ne dersen de. Ya bu dünyada ya öbür dünyada mutlaka karşına çıkacak senin. Bazen sana bildirimi gelmez. Hani o ne oldu, şu ne oldu, bu ne olduğunun onu göremeyebilirsin. Belki Rabbim sana göstermeyecek ama mutlaka bu dünyada veya öbür dünyada tecelli edecek olan bir adalet var. Bazen sana bildirim gelmez. Sana neden bildirim gelmez? Çünkü nefsin araya girmesin diye, nefsin devreye girmesin diye. O yüzden olanı olduğu gibi kabul edip yoluna bakmak senin için en karlısı olacaktır. Kendi hayatını, kendi kararlarını, kendi hedeflerini koyarak o yolda kendin usul usul yürüyerek yaşadığın şeyleri de unutursun. O negatif olayları, olumsuz duygu durum düşünceleri, olumsuz duygu durumları, olumsuz insanları. Kendi hayatına odaklandıkça negatifler geride kalacak. Hep geride bırakacaksın. Çünkü kendi yolunun taşlarını kendin döşeyeceksin. Kendi sorumluluklarını alarak. O kişilere ne mi olacak? Onu da Allah bilir. Onlar da ne olursa olsun olgunluğuyla kendi hayatına keyifle yaşamaya bak ve tadını çıkar.